Esselamu Aleyküm arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda Osmanlıca kelime okumaları dersimizin 16.sını icra ediyoruz. Evet, lütfen kanalımıza abone olmayı ve derslerimizi paylaşmayı unutmayın ki sizin vesilenizle inşallah daha çok kişilere ulaşır. Hemen Bismillah diyerek başlıyoruz. Arkadaşlar şurada ilk kelimemiz şu sin ve ra bu şekilde yazılıyor. Ser yazıyor. Ser. Ondan sonra ayın harfi ra ile birleşmiş. Ser asker. Asker başı yani başkomutan diyebilirsin arkadaşlar. Ser asker. Ondan sonra burada şu şekil paşa yazıyor arkadaşlar. Bu başa şeklinde paşa. Burası paşa bu şekilde yazılıyor. Ser asker paşa. Bu imlaya dikkat edin. Aklınıza yer alsın arkadaşlar. Paşa. Peşa şeklinde yazılmış gibi düşünebilirsiniz. Burada da H, Dat, Ra, T, Lam, Ra, R, ondan sonra yukarı çıkmış Y, Nun ve H. Hazretlerine yazıyor arkadaşlar. İyi bakın, gözleriniz aşina olsun arkadaşlar. Hazret nasıl yazılıyormuş? Hazretlerine, Serasker, Paşa, Hazretlerine. Yani Genelkurmay Başkanı'na ya da Başkomutana arkadaşlar yazılmış bir vesika. Bir sonraki kelimemiz burada arkadaşlar ne yazıyor? Şu gef harfi ya da kef harfi. Ondan sonra vav, nun, dal, dal, ra ile birleşmiş. Ra yukarı kalkmış. Aşağı inen lam, köşede mim var ve şin. Gönderilmiş yazıyor arkadaşlar burada. Gönderilmiş. Elif harfi çok kısa. Vav harfi lam elif ile birleşmiş. Ondan yukarıda da nun harfi olan. Gönderilmiş olan. Bir sonraki kelimemiz elif harfi, vav harfi, vav harfi uzamış, uzamış, uzamış. Aşağı inen lam harfi. Şurada gizli bir B var noktası aşağıda ve elif. Ondan sonra ol bab burası. Burası da da. Ol bab da. Evet. Ol bab ta yazıyor arkadaşlar. B. Şurada D ve H bu şekilde gelmiş. Ol bab ta. Elif harfi Ra, elif. Dal ve H bu şekilde. Bu D da'lar, T ta'lar bu şekilde yazıyor. Burada irade yazıyor arkadaşlar. Ol babta irade.
Tabi akışa göre bu kelime sadece müstakil gelse arada da okunabilir ama burada arkadaşlar öncesi ve sonrası olarak düşündüğümüzde işte olbapta irade, elif harfi, F, nun, dal, ondan sonra mim burada arkadaşlar, nazal nun, dal ve re, efendimindir yazıyor. Efe'nin F noktası, nunun noktası burada. Yani biri şarkta, biri garpta arkadaşlar. Ondan sonra mim burada, mindir, efendimindir. Zaten bunlar bir akış olarak arkadaşlar öncesini sonrasını gördüğünüzde size yardımcı olabiliyor. Biz burada birkaç kelime alıyoruz. Eğer bunları okursanız metin içerisinde de rahatlıkla okursunuz. İşte burada da olbapta irade efendimindir yazıyor. Bir sonraki, evet, elif harfi, Y harfi, dal harfi, şu vav harfi. Ondan sonra şu kef ya da G harfi, şu da Y. İdüyü yazıyor. İdüyü. Yani olduğu anlamda, ettiği gibi. O idüyü şöyle olduğu yerine idüyü yazılıyor arkadaşlar. Burada idüyü. İyi bakın, gözleriniz aşina olsun. Elif harfi, F harfi, elif. Bu demin de geçmişti. Bu neydi? Ne demiştik? Buna D demiştik değil mi arkadaşlar? D, dağlar, T, ta'lar bu şekilde yazılıyor. İfade, sin, nun ve H. İfadesine. Evet, idüyü ifadesine. Şu kalıp bir imla olarak arkadaşlar şu dal harfi bu şekilde, elif harfi gelmiş. Böyle, ondan sonra hemze ve R. Şu hemze arkadaşlar iki nokta. Bu şekilde de gelebiliyor. Dair yazıyor. İdüğüne, idüyü ifadesine dair. Yani şöyle olduğuna dair ifadesini kast ediyor. İyi bakın. Göz aşinalığı, gözlerin terbiyesi arşivlerde çok önemli arkadaşlar. Şöyle düşünün. Mesela evinizde annenizle babanızla sürekli hemhalsiniz, görüyorsunuz. Çarşıda gördüğünüzde hemen uzaktan da olsa tanırsınız. Ama kalabalık bir yere gittiniz, çok kalabalık bir yere arkadaşlar. Ya da yeni bir şehre gittiniz. Hep yabancı simalar. Niye? Çünkü ilk defa görüyorsunuz. Ama 3-5 defa aynı sokağa, aynı caddeye gittiğinizde ne olur? Bir süre sonra tanıdık simalar görüyorsunuz. Ben bunu daha önce görmüştüm gibi. Gibi ya da ilk sınıfa bir okula yazılıyorsunuz. İlk arkadaşlar yabancı geliyor. Ondan sonra birkaç gün sonra sürekli aynı kişileri görünce artık ne oluyor arkadaşlar? Aşina oluyorsunuz. Yani bu da bunun gibi arkadaşlar. Ne kadar çok haşir neşir olursanız, ne kadar çok bakarsanız, göz göze gelirseniz buradaki kelimelerle o kadar çok tanırsınız. Birbirinizi anlarsınız.
İnşallah meramım anlaşılmıştır. Yani usul arkadaşlar, temel esas, çok haşir neşir olacaksınız. Uzun uzun bakacaksınız. Tabi bilinçsiz değil, lügat kullanacaksınız. Lügat bilgisi çok önemli bir adım arkadaşlar. Arşiv okumalarında çok kelime biliyorsanız kelimeleri daha rahat çıkarabilirsiniz. Geçiyoruz. Burada elif harfi, şu vav, bu da nun harfi arkadaşlar. 10 yazıyor. Bazen bu T şeklinde de gelebiliyordu. Bu da ama normal. 10. Ayın dal dal 10 adet. Lam, ra, y, ra ve elif lira yazıyor. Vav harfi, y ve r. Vir, lam, mim, şin verilmiş. Evet, 10 adet lira verilmiş. Dediğim gibi lütfen hepsine tek tek uzun uzun bakın arkadaşlar. Bir sonraki mim harfi, nun, z harfi, vav harfi, manzur. Manzur görülen demek arkadaşlar. Nazardan geliyor. Manzara da yine aynı kökten. Görülen. Manzur'u tamlamalı okuyoruz. Şu vav harfi, elif harfi, şu lam elif harfi. Yukarıda y gelmiş. Vala, y. Vala yüksek, ulu, yüce anlamı arkadaşlar. Vala, bu y terkipli okumak için gelen bir y harfi arkadaşlar. Yani manzuru, valayı. Bu S harfi, sin yani. H harfi, burada bir P var. Sipeh. Sipeh ordu demek, asker demek. Sipehdari. Sipehdari de başkomutan. Genel günümüzde Genelkurmay Başkanı gibi. Bazen sipehdari gelir, bazen sipehsalari gelir. Sipehsalari. Hep aynı anlamda arkadaşlar. Genelkurmay Başkanı, ordu komutanı gibi. Başkomutan gibi anlamları var arkadaşlar. Sipehdari bir de sipehsalar. Bunları unutmayın. Burada ne yazıyor? Sipehdarileri. Evet. Yani yukarıda bir önceki ilk metinde Serasker Paşa demişti. Serasker Paşa eşittir Sipehdari ya da Sipehsalari arkadaşlar. Yani ona gönderilmiş, o yüksek makama gönderilmiş bir vesikadan bahsediyor ve onun gördüğünü, manzuru dediği o arkadaşlar. Geçiyoruz. B harfi, Y harfi, vav. Ondan sonra buyu, şurada vav ve ra bitişik. Yani şöyle düşünün arkadaşlar. B, vav, vav burada. Ondan sonra ikisi R ile devam ediyor. Buyurul, mim harfi, lamdan sonra mim ve kaf. Buyurulmak burada arkadaşlar. Buyurulmak. Elif harfi, vav harfi, Z, R ve H. Üzere. Üzere arkadaşlar. Bu elif harfi. Bu şekilde yani hızdan dolayı. Yani buyurulmak üzere. Bu şekilde. Buyurulmak üzere. İyi bakın arkadaşlar, gözümüz aşina olsun. Geçiyoruz.
Evet. Lam ve H, elif harfi, lam, ha, mim, dal. Lehül hamd. Lehül hamd. Hamd ona aittir. Hamd onadır. Yani Allah'adır. Lehül hamd yani Allah'a hamdolsun. Ayın, lam, t. İllet yazıyor. İllet. Sin, elif, R, Y ve H. Sariye. İlleti sariye. Sari akıcı, bulaşıcı. İllet ne? Hastalık. Bulaşıcı hastalıklar. Ne gibi? Korona gibi, veba gibi, İspanyol nezlesi gibi arkadaşlar. İlleti sariyeden. Evet. Lehül hamd illeti sariyeden. İnşallah biz de korona için böyle geçti diye dua ederiz. Evet. Bir sonraki kelimemiz arkadaşlar L, F, elif, şu da hemze. Leffen, lef, ek, ilave demek. Bazen melfuf, ilave olan anlamında. Leffen ilave olarak yani ek olarak ir, ra harfi sinle birleşmiş. İr, elif, sinden sonra elif ve lam, irsal. İrsal gönderilmek arkadaşlar, göndermek. İrsal, kaf, lam, nun, mim ve şin kılınmış. Yani gönderilmiş anlamında. Leffen, irsal kılınmış. Devam ediyoruz arkadaşlar. Leffen, irsal kılınmış. Elif harfi deminki hangisinde var? Üzere de vardı. Ona benziyordu. Elif harfi, vav harfi. Şu, özür diliyorum. Elif, vav, lam, aşağı inen mim köşede, gayn, lam ve he. Olmala yazıyor. Şurası elif düşünün. Vav, lam, mim, gayn, lam ve he. Olmağla. Hızdan dolayı bu şekilde yazılıyor. Tabi hızdan dolayı deyince katipler ya da hattatlar bunu keyiflerine göre yapmıyorlar arkadaşlar. Bunun da usulü bu şekilde. Bunların da bir o dönemde arkadaşlar eğitimi vardı ve bu şekilde yazılıyordu. Bunu bu şekilde bilmemiz gerekiyor. Yani sadece hızdan kaynaklı böyle bir hata diye düşünmeyin. Usul bu şekilde arkadaşlar. İşte olmalı kelimesi bu şekilde yazılıyor. Ya da irsal bu şekilde yazılıyor gibi. Geçiyoruz. T, vav, elif, ra, d, tevarüt, elif, y, dal, eden. Evet, tevarüt eden. T, H, R, R, Y, Ra, elif ve T, tahrirat yazıyor. T, H, R, Y ve R, tahririn çoğulu, at gelince çoğulu yapıyor arkadaşlar. Tahrirat, elif ve T burası. Derken arkadaşlar bir kelimemiz daha varmış. V, V harfi bunun ve bunun.
Ve bunun elif harfi, Y harfi, bu Ç harfi arkadaşlar. Y yani Y harfi, Ç harfi noktası burada. Vav harfi, bu da nun arkadaşlar. Sondaki nun bu şekilde de yazılabiliyor. İçun. T harfi B, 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 Y, B. Tabip yazıyor arkadaşlar. İçun, tabip. Tabip, hekim, doktor yani. Mim, vav, mim, ye. Muma. Evet, muma. Elif, lam, Y, H ve Y. İleyhe. Muma, ileyhe. Muma, ileyh adı geçen, bahsedilen, zikredilen kişi. Müzekker ama arkadaşlar. Müennes olsaydı muma ileyha derdi tek kişi için. Müzekkerler için tek kişi için muma ileyh, müennesler için muma ileyha. İki kişi olsaydı muma ileyhima, hem müennesler için hem müzekkerler için. Arkadaşlar devam ediyoruz. Devam edemiyormuşuz. Son kelimemizmiş arkadaşlar. Evet, YouTube'da Zafer Şık kanalımızda Osmanlıca kelime okumalarımızın 16. dersini icra ettik. İnşallah istifadeli oluyordur. Eğer istifadeli olduğunu düşünüyorsanız lütfen beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yazmayı, ondan sonra sosyal medya hesaplarınızda arkadaşlar kanalımızı tavsiye ederseniz çok ama çok memnun olurum. Teşekkür ediyorum. Konya'dan Mevlana ve Şems Hazretleri diyarından baki ve kalbi selamlar. Esselamu Aleyküm.